İstanbul'da yapılan Sağlık Bilişim Zirvesi Fuarı tıpta devrim niteliğinde buluşlara ev sahipliği yaptı. Hasta ziyaret eden robottan sese duyarlı stetoskopa kadar hayatı kolaylaştıracak pek çok buluşu uzman isimler tanıttı.
Sağlıkta teknoloji etkisi artık çok üst seviyeye ulaştı. Robotlar artık doktorun yerine hasta kontrol ziyaretine de gidiyor. Sağlık Bilişim Zirvesi fuarında dijital hastanenin açılışı yapıldı. O hastanede çalışacak robotlar tanıtıldı. Hasta ziyareti yapan robotu bizzat Memorial Kalp ve Damar Cerrahisi Bölüm Başkanı Profesör Doktor Sönmez yönetti. Robotun yapabileceklerini uygulamalı olarak gösterdi. Robotu tablet bilgisayarla yönlendirdi, hastayı kontrol etti.
Doktor olarak hastanıza bir telefon ediyorsunuz. O bile o kadar mutlu ediyor ki siz bu robotla ayağına kadar gidiyorsunuz, şakalaşıyorsunuz, onu muayene edebiliyorsunuz. Rengi soluk mu? Ateşi var mı? Stetoskopu var, kalbini dinleyebiliyorsunuz. Henüz dokunamıyorsunuz ama inanın ki bir sonraki teknoloji elinde sensörlü olan bir robot olacaktır. Bu da stetoskopu. Dinlemek isterseniz dinleyeceksiniz. Çok rahatlıkla. Ateşini zaten hemşire hanıma soruyorsunuz. Akşam ben de gittim ateşini ölçmüyorum. Önemli olan stetoskopuyla kalbini dinlemek, akciğerlerini dinlemek, öksürüyor mu, öksürmüyor mu, rengine bakmak. Bunun yanında hemşire hanımı çağırıp dosyasına bakmak. Dosyasına tek tek bakabiliyorsunuz. O esnada çekilmiş bir filmi varsa çekilmiş filminden rahatlıkla bakabiliyorsunuz.
Bugüne kadar 15.000 kalp ameliyatı yapan Sönmez, stetoskopu bile bulunan robot sayesinde doktorların çok önemli zaman kazanacağı görüşünde. Fuarda diğer önemli buluşlar da tanıtıldı. Örneğin iğne korkusuna karşı kola takılan ve 2 dakika içinde vakum yoluyla gerekli kanı alan cihaz, kalp, mide, karaciğer, böbrek gibi tüm organların sesine duyarlı elektronik steteskop, deri üzerinden anjiyo yapabilen mobil inovatif cihaz, beyin tümörünün yerini tespit edebilen kalem şeklindeki robot bunlardan öne çıkanlardı.